Evet arkadaşlar, size bugün L G'nin yeni bir teknolojisi olan nanocell teknolojisi nedir? Onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani, e, birçok firmada, özellikle de Türkiye'de e, birçok ağ bulunan, işte Teknosa gibi, Vatan Bilgisayar gibi e, birçok bir yerde satılıyor. E, peki nedir bu nanocell arkadaşlar? Bunu önce size anlatacağım. Şimdi nanocell arkadaşlar şu. E, ben de ilk duyduğumda nanocell'i şöyle düşünmüştüm. Nanocell arkadaşlar hani e, televizyon ekranda bulunan piksellerin biraz daha küçültülüp görüntü kalitesinin arttırılması yönünde düşünmüştüm. Fakat olay o değilmiş. Olay şuymuş arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi L C D televizyonlar arkadaşlar birçok katmandan meydana geliyor. Bakın ben şurada bir resimde size göstereceğim. Bakın şöyle bir göstereyim. Bir açalım bir şöyle büyütelim bunu. Bakın L C D televizyonlar gördüğünüz gibi böyle çok birçok katmandan meydana geliyor. Şimdi burada en arka kısımda bulunan backlight, yani televizyonda ışığı arkadaşlar, televizyondaki görüntü görüntünün ışığını veren yer bu. E işte polarizesi var, işte cam var, e birçok kristal olanı var, kolor filtresi falan var ve sonuçta buradaki bu katmanlardan görüntü bize bu şekilde yansıyor. Peki ve tabi burada da O L E D T V'ler biraz farklı. O L E D T V'lerde arkadaşlar biliyorsunuz her pikselin kendi rengini, koyuluğunu, açıklığını ki pikselin kendi belirliyor. Yani verilen emre göre oluşuyor. Fakat e, L C D ve L E D T V'lerde arkadaşlar arkada bir bildiğiniz ışık paneli var. O ışık panelinden yansıyan görüntü arkadaşlar direkt ön ekrana size yansıyor. Yani bir televizyonun e, bir şey seyrederken bir yerde açık bir renk varsa arkadaşlar arkamda, arkasında bulunan ışık kaynağından geliyor bu. Şimdi evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi L G nanoteknolojide bir şey çıkarmış. Şimdi ben şimdi bunun sesini kısıp size biraz izlettireceğim arkadaşlar. Şöyle biraz kısalım onu. Şöyle bakın. Şimdi görüyorsunuz nano dediği bir teknoloji bu. Nano piksel dedikleri, nanocell dedikleri arkadaşlar. Şimdi burada teknoloji şu arkadaşlar. L G artık bu işi biraz daha geliştirmiş arkadaşlar. Ve şunu yapmış. Ee, arkada bulunan ışık panelini de ışık panelini de e, renk ışığı hareketli yapmış. Yani ışık panelinde de ışık e, görüntünüzle beraber hareket ediyor. Böylece e, sizin görüntü kaliteniz ve renk kaliteniz artıyor. Ve tabii tüm renkleri daha doygun alıyorsunuz. Bakın burada mesela balık görüntüsü var. Bakın tekrar geri geleceğim. Bakın şimdi burada bakın balığa dikkat edin. Bakın şimdi gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Tekrar geri alayım. Bakın tekrar başlatayım. Bakın şurada. Bakın şimdi balık girecek. Bakın bu balığın görüntüsü. Bu sol taraf arkadaşlar normal L C D paneller ve L E D panellerde olan görüntü. Bakın buradan balık giriyor. Aynı şekilde bu da sağ taraf arkadaşlar nano e, pikselin olduğu, nanoselin olduğu arkadaşlar televizyon. Şimdi biraz devam ettireceğim. Şimdi aradaki farkı çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın durdurdum. Bakın şimdi balık esasında burada. Bakın burada da burada. Şimdi burada balık ileri doğru gittikçe arkadaşlar siyah ekranda alttaki ışıklar yanmaya başlıyor. Ve bu yukarı doğru sizin panelinizi aydınlatıyor. Yani balığı gittiği yere göre alttaki ışık da onu takip ederek e, Bunu e, görüntüyü oluşturuyor. Fakat bildiğiniz gibi şimdi bunu oluştururken balığı renklendireceği yerde siyahı da renklendirmiş oluyor. Bu sefer siyah tam siyah değil, siyah gri şekilde önünüze geliyor. Bu sefer ne oluyor? Görüntü kaliteniz ister istemez biraz düşüyor. Ya da biraz değilse bile bazı yerlerde çok düşüyor. Şimdi fakat sağ tarafa bakarsanız arkadaşlar full, full array L E D'de sadece balığın olduğu yerdeki ışıklar e, yanıyor. Böylece balığın olmadığı yerdeki arkadaşlar siyah ekran daha dolgun ve daha güzel oluyor. Böylece arkadaşlar ayrıca e, balığın kendi renkleri de o siyah içinde daha dolgun ve daha düzgün gözüküyor. Devam edelim. Bakın şimdi göstereceğim ben size. Devam ediyoruz. Bak daha iyi bir kontrast oluşturuyor. Gördüğünüz gibi. Bakın balık, gördüğünüz gibi balık şimdi normalde burada e, sol taraftaki standart L C D L E D'lerde bakın burada şu an renk alttan ışık yansıdı. Buradaki beyazın, siyahın ve şeyin kalitesi düşüyor. Çünkü bu balığı renklendirebilmek için buradaki ışıklar yandığı için bu bölgelerdeki geri kalan bölgelerdeki siyahlar ister istemez biraz daha griye dönmüş oluyor. Fakat nano L E D'de arkadaşlar, nanocell'de ise sadece balığın bulunduğu yerdeki renkler e, balığın bulunduğu yerin arkasında bulunan e, L E D aydınlatma sayesinde buluyor. Biliyorsunuz L C D e, televizyonlar, L E D televizyonlar ve e, O L E D televizyonlar var arkadaşlar. Bu üç teknoloji şu an en çok kullanılan teknolojiler. Ve bildiğiniz gibi L C D L E D'lerde arkadaşlar, L C D televizyonlarda en, en arkada arkadaşlar, arka bölümde bakın şurada göstereceğim ben size. Neredeydi işte resmimiz? Şurada. Şunu göstereceğim bakın. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Şurada L C D televizyonlarda arkadaşlar bu backlight ünit var ya, bu tamamen bir floresan bir e, aydınlatmayla yapılıyor. İnce bir floresan aydınlatma yapılıyor. L E D T V'de arkadaşlar ise e, L E D T V'de ise bu arkadaki backlight bölümü arkadaşlar sadece L E D'lerden oluşuyor. E, Q L E D'de ise tabii demin anlattığım gibi çok daha farklı. Q L E D'de her pikselin rengini ve açıklığını pikselin kendi belirliyor. Bu yüzden e, Q L E D'de farklı. Şimdi tekrar e, videomuza geri geleceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi e, bu bölgede ışık renkler daha cansız iken burada daha canlı. Çünkü niye? Siyah daha canlı. Siyah daha canlı olduğunda arkadaşlar diğer renkler daha çabuk, daha çok e, göze batıyor. Daha çok doygunluk yaratıyor. Devam edelim arkadaşlar. Bakın şimdi devam edelim. Nanocell'de yaptığı bu arkadaşlar. Tekrar bakın, tekrar anlamanız için tekrar geri geliyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi bakın balık burada esasında balık burada, şu an ekranda yok ama e, görüntü yok ama bak burada bir balık var ve bu balığın arkadaki aydınlatması gördüğünüz gibi balık ilerledikçe alttan ileri doğru gidiyor. Ve bu da ister istemez buradaki siyah bölgeyi etkiliyor. Şimdi normal e, nanocell'de ise arkada bulunan ışıklandırma da artık görüntünün yapısına göre değişiyor. Devam edelim. Bakalım biraz daha ilerleyelim.
Gördüğünüz gibi bakın burada devam ediyor ve şimdi normal nanocell'e geldik. Tabi e, bundan sonra arkadaşlar bakın e, yeni bir işletim, e, şurada şunu göstereceğim arkadaşlar, tekrar geri geleceğim. Bakın burada yeni bir e, aynı bilgisayarlardaki gibi işlemciler arkadaşlar e, şeyde bu nano e, cell televizyonlarda A yedi işlemci kullanmışlar. Kendi L G'nin geliştirdiği kendi bir A yedi işlemci var. Onu kullanıyor. Tamamen bir ekran kartı. A-, aksine şöyle bir ekran kartı diyeyim ben size. E, yani normal, yani yeni, bilgisayar tabiriyle anlatmak gerekirse artık onboard bir ekran kartı değildi arkadaşlar. Tamamen bir external ekran kartı gibi davranan bir işlemci, e, görüntü işlemcisi var. Ve bu e, ister istemez görüntü kalitesini ve performansını arttırıyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım. Tabi bakın gördüğünüz gibi burada şimdi tekrar göstereceğim ben size. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar e, bu rengi algılayarak işlemci bu rengi algılayarak bu rengin doygunluğunu ve şeyini arttırıyor. Fakat diğer bölgelerde, diğer bölgelerde ise herhangi bir doygunluk yapmıyor. Sadece bu bölgelerde doygunluk yapıyor. Böyle ister istemez bakın burada buradaki içerideki kırmızı daha doygun. Fakat burada o kırmızıyı o kadar doygun göremiyorsunuz. Bu da sizin renk ayrımı, renk ayrımınızı etkiliyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakın burada aynı şekilde dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın şimdi e, standart aydınlatmada bakın gördüğünüz gibi neredeyse ekranın tamamı aydınlatılmış. Fakat nanocell'de ise arkadaşlar sadece görüntünün aydınlatılması gereken bölgeleri aydınlatılmış olduğu için yanda baksanız, önden de baksanız görüntü kalitesi daha yüksek. Devam edelim. Nano bezel dediği de arkadaşlar kenarda bulunan çerçevenin çok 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 daha küçültülmüş olması. Ben de e, sıfır çerçeveyle daha e, kullan yani ben de sıfır çerçeveli bir televizyon kullanıyorum ve daha güzel oluyor. E, gördüğünüz gibi nanocell böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi burada e, en önemli şeylerden biri arkadaşlar şu. Bildiğiniz gibi e, görüntü kalitesini oluşturmak için renklerin doygunluğu çok önemli. Eğer renklerin doygunluğunu oluşturamazsanız görüntünüz de çok iyi olmaz. Bakın burada tekrar gösteriyor. Burada bakın şimdi şöyle göstereceğim ben size. Bakın bu bölgelere iyi bakın. Bu bölgelerde e, ekranın tamamı aydınlatıldığı için aslında kırmızının bu kadar yüksek tonajda olmaması gerekiyor. Ekran tamamı aydınlatıldığı için e, kırmızı burada yüksek e, tonda gözüküyor ve açık renk gözüküyor. Pembeye biraz daha çalmış. Ama normalde kırmızının biraz daha e, doygun olabilmesi için sadece mesela ışığın vurduğu yerlerin aydınlatılması, diğer tarafların aydınlatılmaması gerekiyor. Fakat burada yani standartta bu tamamen aydınlatıldığı için görüntü kalitesi düşük oluyor. Devam edelim bakalım, burada tekrar göstereceğim ben size.
Bakın burada hem hareketin de e, şeysi artıyor arkadaşlar. Nano Black dediği işte bu işte anla, anlattığım olay arkadaşlar. E, bu şekilde nanocell denilen teknoloji bu arkadaşlar. Nanocell teknolojisi aslında görüntü kalitesini arttırıyor. Yani bence nanocell nedir diye sorduğunuz arkadaşlar, nanocell bence L E D T V'nin e, O L E D T V'ye en yakın versiyonudur bence. Yani en yakın versiyonudur. O L E D T V'de tek katmanda bu iş çözülmüş. O L E D, e, normal nanocell'de ise bu çift katmanda çözülmüş. Yani şöyle anlatayım. E, arkada bulunan ışık paneli de arkadaşlar istenilen bir algoritmayı oluşturup o algoritma üzerinden ışıklandırma yapıyor. Yani bir, bir balık, bir balon varsa bu balonun arkasındaki bölge daha çok aydınlatılıyor. Tabii o zamanki görüntüye göre. Ya da aydınlatılmaması gereken yer aydınlatılmıyor. Böylece de arkadaşlar görüntü kalitesi artıyor. Ee, nanocell dediğimiz teknoloji bu arkadaşlar. Ee, anladığınızı düşünüyorum. Ee, hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.